Merhaba arkadaşlar. Muhabbet kuşlarımız için ballı kraker yapımını bir önceki partlarımızda anlattık. Yine kısadan tekrar bir anlatalım. Bu karışımın içerisine bir adet yumurta, üç yemek kaşığı un, buğday unu koyduk. bir, bir yemek kaşığı bal koyduk. Bunları macun kıvamına getirdikten sonra yemimizi koyduk. Yemimizle birlikte belli bir kıvama geldikten sonra normalde daha önce kullanmış olduğumuz kraker saplarına biz sardık bunları. Kraker saplarına sardık. Daha sonra farklı çeşitlerde yaptık, modellerde. Daha sonra e, mikrodalga fırınımızı biz şurada gördüğünüz gibi yüz elli dereceye aldık. E, bunu, bunu, buna dikkat etmeyin. Biz kendimize ayrı bir saat alarmı koyduk. Onunla çalışacağız. on dakika ısınacak. Bunu da çift kademeye aldık. Şurada şimdi göstereceğim size. Gördüğünüz gibi e, içerinin sıcaklığı iki yüz derece. iki yüz dereceyle biz ısıttık. İçerinin sıcaklığı iki yüz derecede. Bunu şimdi orta gözüne koyuyoruz. Ballı krakerlerimizi tepsiye aldık. Orta gözümüze koyduk. Orta gözümüze koyduktan sonra kapatıyoruz. Buradaki zamana takılmayın. Biz on dakika bunu ısıtacağız. Ondan sonra kapatacağız. Şu anda alarmımızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi alarmımız on dakikada. Evet, on dakikayı aldık. Artık alarmımız dolduktan sonra ballı krakerlerimiz ısınacak ve geleceğiz, çıkartacağız. Teşekkür ederim.